Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün de birlikte Roblox'ta Granny oynayacağız arkadaşlar. İyi seyirler. İlk önce Roblox'umuza bir girelim. Granny oynayacağız. Ve ben oyunu açtığımda size haber vereceğim arkadaşlar. Oyunun adını söyleyeceğim. Ve söylediğim gibi geldim arkadaşlar. Oyunun adı Granny yazsanız direkt en baştakine tıklayın arkadaşlar. İşte güzel böyle bıçak şeyleri, göz renkleri falan. Shop'a girip böyle şeyle almayın, böyle alabilirsiniz. Direkt join game diyorum. Lan ben niye böyle küçüğüm? Şöyle. Arkadaşlar yalnız şarkı çok korkutucu ya. Kardeşim burada Granny var mı? Arkadaşlar yalnız oyun çok iyi. Anani. Anani geliyor. Granny baba. Gelme. Son anda ölüyordum arkadaşlar. Son anda. Şuraya gir. Kapayalım. Şimdi bizi görmesin yani. 8 dakika var. Abi buldu. Lan. Ölüyorum. Aga be. Ama arkadaşlar evde küçüktü ya. Burada adamı bulmak çok kolay yani. Adamın şansı çok iyi. Ölüyorum. Ölüyorum. Abi. Aga be. Game over. Oyun bitti diyor. Şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela inventory'inde benim bıçağım var. Granny bıçağı şey de sopa da yapabilirsiniz. Göz rengi yani. Şuradan mesela göstereyim. Bunlar Robux'lu arkadaşlar. İşte Robux'unuz varsa alabilirsiniz. Benim Robux'um var. Alabilirim şu an. Baltaya bakacağım. Oha, balta çok büyük. Bu bıçak yerine bu bıçak daha iyi bence benim bıçağım. Şuradan. Göz rengi en iyisi bu. Bence böyle kırmızı da alabilirsiniz. Sarı da. 9 9 9 9 9. Oha, bu kadar pahalı olmaz. Bunlardan da alabilirsiniz de pelerinlerin hepsi çok iyi ya.
Baksanıza arkadaşlar, bayağı iyi oyun. Ben oyun <laughs> başlayınca başlatacağım arkadaşlar videoyu. Şuradan bakalım, maskeler iyiymiş. Benim 492 liram var. Hadi video başlayınca ben başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Slenderman var. Oha. Arkadaşlar ilk defa görüyorum Slenderman'i. Oha. Slenderman var. Hadi ya. Tek bir adam kaldı. Kapıyı açtın, niye geçmiyorsun ya? Arkadaşlar bunun Granny ile bu ikisi arkadaşlar, o yüzden öldürmüyor Granny. O yüzden öldürmüyor yani, gıcık oldum. Çok gıcık oldum. Ve geldim arkadaşlar, o maç bitti. Şuraya bir hi yazayım arkadaşlar. Arkadaş olmayı deneyeceğim, bizi öldürmesin diye. Şuradan direkt yazalım. Hi diye. Hi selam demek arkadaşlar. Simozun. Ay inşallah ben ev olmam arkadaşlar. Ev olmak çok sıkıcı bir şey arkadaşlar ya. Aa, Simozun. Güzel, direkt başlayalım ve başladık. Ya yine mi aynı yer? Ben böyle gıcıklığı ya. Oha, ne oldu? Abi arkadaşlar bu telefondan tam oynanmıyor. Nedeni işte döndürmek, açmak, açmak kolay değil. Arkadaşlar yani bu telefondan oynamaz. Baksanıza dokunuyorum dokunuyorum açılmıyor. Üst katta varmış.
Bak Granny'e bak. İnşallah kapalı yer yoktur. Bakayım beni görmesin. Hayır hayır hayır, yanlış yer. Aha Granny. Yandık. Yandık. Granny burada arkadaşlar. Direkt şurasına bir bakalım. Yok, burada bir şey yoktur ya. Bakalım. Granny baba burada. Yok Granny. Arkadaşlar Granny yok ya. Oyun çok eğlenceli yalnız. Lan kafayı yiyeyim. Heh. Bizim. Bakın arkadaşlar, bunlar şeyden, bilgisayardan geliyor. Ben bilgisayardan, yani bilgisayardan ben oynuyorum da video çekerken kasıyor. Diğer bilgisayarı da babam kullanıyor ders yaptığı için. Bir iki gün sonra bitecek, yani bilgisayarlardan oynamaya başlayacağım. Bu birinci bölüm. Öyle kal oğlum, Granny gelecek ya. Ben burada beklemiyorum. Bekleyerek mallık yapıyorum da. Abi dönmedi. Telefondan oynanmaz arkadaşlar ya. Kesin oynanmaz. Lan abicim. Yardım et. Abi. Yardım et abi. Ya of ya. Yine bitti ya. İkinci. Aa, Granny babaanne. Bakalım kaç liramız olmuş. 537. Direkt geleceğim arkadaşlar. Yani bir maça daha gireceğim. Başka oyuna gireceğim. Yani yine Granny'e gireceğim de başka server'a gireceğim. Başka server'a girdim arkadaşlar. Bu server daha iyi. Granny baba geliyor. Granny. Benim bir sıkıntım yok. Granny geliyor. Açıl lan. Granny geçtim. Eğilelim, o kadar mermi var. Mermiyi alalım. Mermi. Mermiyi nasıl alacağım lan? Ya bilgisayardan alıyordum. Amo. Amo. Şurada bir tane yere düştü. Şuradan. Granny var orada. 15 yeşil kazandım diye. Granny var orada. Şimdi burada bir Granny daha. Buradan düşersem sıçarım. Hah, oh. Sonunda be. Burada ne var? Ne? Shotgun.
Silah bu. Shotgun. Topik deniz. Yoksa Granny buradan gelmesin? Yok ya, buradan gelmedi. Granny baba. Arkadaşlar, ben Granny'e yeni yeni başladığım için oyunu pek fazla bilmiyorum. Aa, Granny! Granny baba. Ben bir şey yapmadım. Bana niye kızıyorsun? Benim bir sıkıntım yok. Bana niye kızıyorsun? Granny. Babaanne. Babaanne ya, yuh sana, seni anneme şikayet edeceğim. Üf ya, tam da. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.